Size uzun zamandır kullanılan ama halka yeni duyurulan bir özelliği daha söylemek istiyorum. beş G sinyalleri de Wi-Fi ve akıllı cihazlar, akıllı saatler, her türlü hareket sizi çiplenmiş gibi fişliyor arkadaşlar. on bir yıldır neyi takip ettiyseniz hepsi kayda girdi arkadaşlar. Evet, herkese merhaba. iki bin on üç yılından beri, hatta iki bin on iki yılından beri selfie kameralarıyla takip edildiğimizi ve göz hareketlerimizin izlendiğini anlatıyordum hatırlıyorsanız. Size uzun zamandır kullanılan ama halka yeni duyurulan bir özelliği daha söylemek istiyorum. Telefonunuzun Wi-Fi'sini açık tuttuğunuz sürece ya da evdeki Wi-Fi anteninizi açık tuttuğunuz sürece yapay zeka algoritmasıyla sizin Wi-Fi sinyalleriniz üzerinden deniz altındaki sonar gibi evin içindeki, ofisin içindeki bütün hareketlerinizi görebiliyorlar arkadaşlar. Yani sen, e, orada odada kaç kişisin, e, ne yapıyorsun, yemek mi yiyorsun, televizyon mu izliyorsun? Senin telefonunun Wi-Fi sinyal gücünü kullanarak, e, on beş yirmi metrekare, otuz metrekare alan içindeki eşyaları ve sizin hareketinizi bir sonar gibi görebiliyorlar. Evet, iki bin on iki iki bin on üçten beri selfie kameralarıyla takip edildiğimizi, çok rahat bir şekilde kameraların açılıp insanların gözlemlendiğini anlattığımı hatırlıyorsunuz. Şimdi de size uzun zamandır var olan ve, e, şimdi halka yeni yeni duyurulan, e, hatırlayın Wi-Fi sinyallerinize dikkat edin diye uyarmıştım yıllar önce. E, o videomuz uyarı aldığı için, e, kaldırmak zorunda kaldık. Ama ben yine de söylüyorum. E, kullanmadığınız vakitlerde üç G'nizi ve Wi-Fi'nizi kapatın arkadaşlar. Çünkü beş G, e, sinyalleri de aktif olduğunda o vücuda verilen bir, e, sıvı var diye o, e, dünyayı saran bir arkadaşa, e, şey olsun diye, bağışıklık sistemi güçlensin diye o sıvının içindeki bazı, e, mikro, e, söylemek istemiyorum şu an, e, şeyi aktive etmeyle ilgili. Evet, lütfen ihtiyacınız olmadığı zaman internete bağlanmayın. Evinizde ihtiyacınız olmadığı zaman Wi-Fi'lerinizi kapatın arkadaşlar. Çünkü Wi-Fi ve akıllı cihazlar, akıllı saatler, e, her türlü hareket, e, sizi çiplenmiş gibi fişliyor arkadaşlar.
Bir de her zaman benim yaptığım gibi selfie kameralarınızı bir bantla, bir stikerle her zaman kapatın. Fotoğraf çekeceğiniz zaman e, açarsınız, sonra geri kapatın. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu videonun özeti şu: İhtiyacınız olmadığında internete bağlanmayın. İhtiyacınız olmadığında Wi-Fi antenlerinizi açmayın. İhtiyacınız olmadığında üç G'yi kullanmayın arkadaşlar. Çünkü her hareketiniz dinlenildiği gibi, nasıl sen herhangi bir ürünle ilgili konuşuyorsun, karşına onun reklamı çıkıyor. Buna artık alıştınız. Çünkü yapay zeka sizi dinliyor. İkincisi, göz bebeklerinizle yaklaşık on bir yıldır neyi takip ettiyseniz hepsi kayda girdi arkadaşlar. Ve Wi-Fi antenleriyle de sonar gibi, radar gibi her hareketimizi, oturuyor muyuz, ayakta mıyız? Kameralarınız kapalı da olsa Wi-Fi'niz, üçgeniniz, dörtgeniniz, dört buçukgeniniz açıksa yine takiptesiniz. Daha fazlası için lütfen YouTube'da paylaştığım videoları takip edin. Allah'a emanet olun. Bu videoda yayabildiğiniz kadar yayın.